Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank Kazakistan'da temaslarda bulunuyor. Astana'daki Türk sanayi şirketlerini ve fabrikaları ziyaret ederek faaliyetleri hakkında yerinde bilgi aldı. Bakan Varank, Kazakistan'da Otokar ve Aselsan tarafından üretilen Türk yapımı Arma sekiz çarpı sekiz zırhlı aracı kullandı.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Kazakistan'ın başkenti Astana'daki Türk sanayi şirketlerini ziyaret etti. Kazakistan'da Türkiye'yi temsil eden şirket çalışanlarıyla bir araya geldi, üretilen ürünlerle ilgili bilgi aldı. Kazakistan-Türkiye Ortak Mühendislik Şirketi olan Kazakistan Aselsan Engineering fabrikasını gezen Varank, savunma sanayinde Kazakistan-Türkiye işbirliğinde yapılan çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Şu anda Kazakistan Aselsan mühendislik firmasının içerisindeyiz. Burası on yıla yakındır faaliyet gösteren, özellikle Kazakistan'ın savunma sanayine dönük ürünlerini Kazakistan-Türkiye ortaklığında geliştiren bir firma. Ama son dönemde özellikle pandemiyle birlikte sivil sektöre de hizmet veren bir mühendislik yüksek teknoloji firmamız.
Bakan Varank, Otokar firması ve Kazakistan Aselsan işbirliği ile üretilen Arma sekiz çarpı sekiz zırhlı askeri aracı inceledi. Sürüş yaparak araç hakkında bilgi aldı.
Biraz önce yine Türkiye'de yerleşik savunma sanayi firmamız Otokar'ın e, burada uzun süredir test ettiği e, kulesini, yani üzerindeki stabilize kuleyi e, Aselsan'ın ürettiği bir ürünü test etme imkanı bulduk. sekiz çarpı sekiz bir zırhlı araç, onu e, kullanma imkanı bulduk. İlk defa kullandım ben de. E, demek ki Kazakistan'da kullanmak kısmetmiş.